Altın tüyün peşindeki genç prens Kartal Dağı'na doğru tehlikeli bir maceraya atılır. Herkesten daha cesur kim Ivandoe? Yakışıklı ve güçlü prens Ivandoe. Tehlikeye güler, bacağına vurur ve çeker kılıcını havaya. O en asil, en cesur, en korkusuz Prens Ivandoe.
Cesur Prens Ivandoe. Prens ve Üç Başlı Şövalye.
Bertie, bir sorun mu var?
Hayır efendim. Sadece Kartal Dağı'na çok yaklaştık. Umarım bir engel çıkmaz.
Ah Bertie, seni tatlı Bertie. Senin efendin bir kahraman, öyle değil mi?
Aha.
Bilge değil mi?
Yani şey...
Ve macerasına odaklanmış durumda. Oh, ne kadar güzel. Hey, buraya gel. Gel dedim sana. Oh. Bertie, şu adama bakar mısın? Aa, adamlara. <clears throat> Ve karşınızda Prens Ivandoe.
Yola devam et. Burada bir şey yok.
Pekala, ama sizler kimsiniz?
Ben Sir Percy Hugo Galahad. Cesur olan. Ve bu kardeşim Sir Ivor Randall Galahad. Acımasız olan.
Peki o?
O Jeff. Sir Jeff.
Peki arkanızdaki nedir?
O korkunç dehşetler kulesi ve onun içinde şey var.
Neden hep sen konuşuyorsun?
Çünkü en uzun benim, annem dedi.
Topuklar yere bay parmak ucu. Korkunç dehşet kulesinin içinde gizli bir sandık var. Hey!
Oo, gizli ha?
Bak ne yaptın.
Çok da korkunç görünmüyor ama.
Ha, çünkü senin efsaneden
Sus kardeşim. Au!
haberin yok.
Efsane mi dediniz? Devam edin hadi.
Sana efsaneyi gösteririm seni şapşal şey. Sen yapma.
Durun.
Dur. Sana bak.
Durun işte yine başladık.
Bak şimdi.
Ona kadar sayacağım.
Dur.
1, 2, ooo.
Hey, hey!
Yeter. Gerçekten her gün aynı şey. Ve hep o ses çıkaran şey yüzünden bunlar.
Ses mi?
Ha?
Burada ses filan yok. Size iyi günler.
Elbette efendim, biz gitsek mi?
Evet Bertie, hadi artık gidelim. Hı? Dediğim gibi biz artık gidelim buradan.
Şimdi size gelecek olursak ikinizle de konuşmuyorum.
Konuşmuyorum. Duydun mu Jeff?
Jeff seni duyamıyor.
Sana inanmıyorum.
Duyamıyorum.
Duyuyorsun.
Seni duymuyorum.
Hayır, duyuyorsun.
Pekala, acaba bu ses çıkaran efsanevi sandığın içindekinin neden korunması gerekiyor?
Yani bu konuya bence hiç girmeyelim efendim.
Pek efsaneviymiş. Çok haklısın Bertie. Bundan böyle sadece maceramıza odaklanıyorum. Ses çıkaran efsanevi.
Neredeyse vardık.
Evet Bertie, neredeyse vardık ama aklım kulede kaldı. Ses çıkaran efsanevi.
İyi misiniz efendim?
Ses çıkaran efsanevi.
İyi geceler efendim. Yarın hedefimize biraz daha yaklaşmış olacağız.
Bert. Bert. Bertie. Bertie.
Ne oldu?
Ah, sen de mi uyuyamadın? Sence sandıkta ne var?
Efendim, altın tüyü hayal etseniz.
Aa, evet haklısın. Altın tüyü hayal edeyim. Evet işte. Altın tüy, evet. Altın tüy. Ah, buldum. O ses çıkaran efsanevi şey ne olabilir? Tabii ki bir kartal. Altın tüy o sandığın içinde Bertie.
Of, hemen sonuca varmayalım efendim. Bunu sabah olunca konuşsak. Göz ucuyla bakıp yola devam mı edeceğiz yani?
Evet Bertie, göz ucuyla bakıp devam edeceğim.
Ne kaybettim dedin?
Ben ayakkabımı, ben yani...
Demek her zaman buradasınız öyle mi? Hı? Hiç gitmiyorsunuz. Yemek için bile mi? Banyo, uyku?
Asla.
Asla.
Peki ama ya şey için...
Tabii ki hayır. Senede bir tuvalete gidiyoruz.
Eğitimini aldık.
Çocuk oyuncağı.
Ya.
Ha.
İnanılmaz.
Efendim, siz de hatırlarsanız uzun zamandır tuvalete gitmediniz.
Aslında uzun zamandır...
Çok, çok, çok uzun zamandır. İçecek isteyen var mı?
Aha.
Bir şey duydun mu Jeff?
Ha?
Sanki tuvaletten geldi. Bence gidip bir bakalım. Ne dersiniz?
Bu harika bir fikir.
O zaman ben de size katılayım, olur mu?
Şimdi olmaz efendim.
Aa, hadi ama Bertie, prensin özel işlerine karışılmaz.
Hayır Ivandoe, sen burada kalmalısın ki hiç kimse korkunç dehşet kulesine giremesin.
Hayır.
Oh evet, yani elbette ben Cesur Prens Ivandoe sözüme sadık kalacağıma ve altın tüyü bulacağıma söz veririm.
Hayır.
Uhu!
Efendim, sanırım...
Şimdi olmaz Bert. Dur biraz Bertie.
Efendim... Ama efendim...
Hayır Bertie, geride dur.
Anahtarı burada.
Aha, aha.
<laughs>
Anahtarı neden daha önce söylemedin Bertie?
Bence çabucak bir bakıp hemen gidelim buradan.
Evet, kaderime çabucak bakacağız. Ve altın tüy...
Aa, ördek!
Ördek mi? Burada ne işin var? Senin altın kartalla yakından uzaktan bir alakan yok ördek.
Bunu beklemiyordum.
Açıkçası bunu ben de beklemiyordum.
Bu ejderha adına.
Yani o kadar abarttığınız şey sadece kutunun içinde duran bir ördek miymiş?
Peki ördek nerede?
Yani işte çıktı dolaşıyor dışarı bir yerlere.
Onu kaçırdın mı?
Onu böyle kapalı tutamazsınız. Bu çok zalimce.
Kesinlikle bu çok ayıp. İyi günler.
O sıradan bir ördek değil, o kötü kader ördeği.
O ördek mevsimleri değiştirebiliyormuş.
Zamanda yolculuk yapıyormuş.
Hatta dediklerine göre yumurtlayabiliyormuş.
Erkek ördek için oldukça önemli bir şey. Hı?
Ve siz o ördeği tabiata kaçırdınız.
Oh, hadi ama o bildiğiniz sıradan basit bir ördek o kadar. Şimdi izin verirseniz macerama devam edeceğim. Aha, affedersiniz. Affedersiniz. Affedersiniz.
Ivandoe, ördeği sen kaçırdın. Yakalamak da senin görevin.
Hayır, benim görevim değil.
Onu getirince kuşunu geri alırsın.
Ne? Ne? Bunu yapamazsınız. Yaverimi serbest bırakın.
Ancak ördeği getirdiğinde bırakırız.
Tatsızlığa gerek yok. Söz veriyorum ki ördeğinizi bulacağım. Bertie, merak etme, bu çok uzun sürmeyecek. Kusura bakmayın. Tamam, hemen geliyorum, tamam mı? Pa-pa-pa-pam, pa-pa-pa-pam. Hu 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 hu, hu hu hu. <laughs> Tamam, evet, gidelim bakalım. Ha?
Hı?
Ha? Ne?
İşte orada.
Hadi.
Ne? Oh, pekala.
Birinci deneme.
Ha, ah. Ah, pekala, şunu halledelim bakalım. Ah.
İkinci deneme.
Pekala, dans mı istiyorsun ördekçik?
Bakamıyorum.
Tamam ama ben yönlendireceğim.
Ha!
Oo!
Ha! Ha! Oh!
Üçüncü deneme.
Pekala ördekçik, şu işi bitirelim. Tamam, mağarada bitirelim.
Efendim, efendim.
Prens Ivandoe gitti.
Bunu bekliyordum.
Efendim.
Yüce Ejderha.
Bunu beklemiyordum.
Yaşasın.
Yaşasın.
Sakin ol.
Hayır, hayır.
Tamam, sakin ol.
Bize çok yaklaşma.
Ve karşınızda can sıkıcı ördek.
Sanırım bizi takas edebilirsiniz.
Aa, elbette. Al bakalım.
Bertie! <clears throat>
Önden buyur cesur kardeşim.
Hayır, hayır, hayır. Sen önden buyur daha cesur kardeşim.
Ya, en uzunumuz sensin.
Biriniz şu ördeği kafamdan alabilir mi?
Sir Ivor?
Benim kollarım yok.
Doğru.
Hadi ama. Ha. Hadi gir bakalım içeri.
Ah, evet, böyle iyi.
Gel bakalım ördekçik. Heh. Ah. Ah. İşte oldu.
Teşekkürler Cesur Prens. Bu cesaret isteyen bir işti ve bunu en iyi biz anlarız.
Gidelim mi efendim?
Evet Bertie, gidelim ve hoşça kalın cesur beyler. Amma da abarttılar değil mi Bertie? O sadece bir ördekti. <laughs> Biz maceramıza devam edelim.
Haklısınız.